Bak atın ora. Sultan Selim'in orada.
Şuradan çıkılıyor mu?
Çıkarsın lan.
Çıktım çıktım.
Değil mi?
Sendeyiz abi.
Aa gel. Şu Sultan direkt. Direkt direkt direkt. Sonra direkt pres. Billi. Torlu. Sonra Z'den aldım.
Sonra hemen vereceğim abi isim.
Aynen. Kesin.
Anla ki anla ki anla ki.
Biri varıyor. Billi billi hivi hivi. Sonra prese dönersin soldaki onu helatan. Çok iyi.
Okçuya doğru gidiyorum Emir.
Çıkma. Aldım o.
Ben Z'den götürüyorum. Oğlum ne oldu lan adama?
Tamam tamam. Kesiniz kesiniz. Torlu zaten Emir o.
Adam 5K falan yedi galiba.
Sıkma atabilirsiniz.
Skill atabilecek misin bana?
Tamam.
Vururdum da keşke. Neyse.
Arkan geliyor. Gel. Direkt parton aldım. Dön. Dön burada saplı. Sonra kürü aldım. Tek tek sekür aldım.
Ozan abi Tolga.
Okçu, okçu tamam çok iyi.
Numara.
Soldan mesela hemen Aragon.
Aynen. Pres aynı.
Ah uzatamadım Eko ya.
Plan nereden geldi?
Oğlum güzeldi buraya.
Kafan.
Tamam çok iyi. Direkt Pres parti başkanı Andres. Önce elim onda, sonra sekür. Direkt elim bende olsun. Warrior'a gelsene Vizek. Bille. Stex. Çık.
Abi sekte olana vuruyorum.
Mage, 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 mage. Beni al direkt.
Aldım kanka.
O zaman reis bunlar yakışmıyor sana. Dön şimdi hemen okçu. Okçu Malis'le Emir. Torlu oradan konuşursa ve sekür. Pres var. Gelsene kafamda Handes. Şuna bir vursana ya şuna.
Mana çekmeye bak.
Alacağım.
Timing'ine bak şimdi.
Aldı mı? Aldı mı? Dave sekür.
Bana bir kür atsan.
Kanka Stex'e de kür atayım. Sana aldım sana.
Bir şey vursana çok ezik lan.
Pres geldi aynen.
Bildeyim.
Andres, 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 Andres. Çok iyi. Sonra Z'den, Z'den. Aldım Stex'e de kür. Çok iyi.
Nasıl öldüm ama?
İyi ya iyi oynuyorum var abi.
Malis'le. Aa asas asas Malis'li Malis'li Malis'li. Çok iyi. Varıyor.
Benim yanında.
Önüm var. Aldım.
Ne ice.
Kardeşim yani. Saves'e tek kür. Aldım.
Ben dolaşıyorum.
Dolaş dolaş. Nereye gidelim ya? Ya bu yani. Ben bizim bir tovuna bakacağım abi ya. Ben direkt önüne.
Şöyle.
Dostur attım.
Koş direkt.
Vuruyorum.
Koş direkt torlu.
Bilim bitiyor lan. Emir sen de skill.
Direkt torlu.
Abi info ver bana farklı.
Direkt solda. Birli birli Mozafer. Mozafer. Biraz tek kür.
Subdis.
Aldım o. Tek kür.
Sil skillini atacağım ben.
Tekse de tek kür.
Attım.
Parti başkanı Pires bak. Pires. Birleyemedim. Birle. Şimdi birle.
Bana çıkarsın, sıkıntı yok.
Çık Saves Saves.
DB torlayayım ben.
Elim onda.
Sen
Ben de çıktım
Kendime
de aldım.
Mage'ye.
kür aldım. Kendime kür aldım. Kendime kür aldım. Parti aldım.
Bıçete vuruyorum körüm.
Saves'e kür. Sana da atacağım. Stekse de atacağım.
Ozan abi ondayım vurdundayım.
Ölecek ölecek. Tamam. Rezil kalkma.
Lan amına koyayım şey öldüm ya. Servant öldüm.
Tamam Rezil. Gelsene şu bir çente. Bir çente gelsene şuna. Dön arkanı, tünel kafasındaki okçu. Tünel kafasındaki okçu. Kes onu. Tamam dön arkanı dön.
Abi ben yine dalmış gitmişim bir oraya.
Gel. Servant'a bak.
Ben anlamıyorum ki abi, her target'ta ölüyor Ozan abi ya.
Aa, arkam var, arkam var. Gel.
Körüm ha.
Aa, arkam. Tamam gel benimle.
Eyvallah eyvallah reis, sağ olasın.
Değil mi birlik işlemi?
Yok. Atacağım mı? Tuna hazır.
Hadi söyle.
At size oynayın. Ver.
At.
Hayret hemen.
Doğru değmeyebilir oraya. İyi. Savaş aldım o. Pres var. Birli. Birli.
I see the match.
Tamam çok iyi. Yürü. Yürü yürü. Bir dakika.
Arkan Utku bana ayık ol, bana ayık ol.
Bakayım sana. Tamam. Tuna'ya hazır. At des. Size oyna.
Kuzey Tekinoğlu.
Savaşı tek bir kür. Yürü yürü.
Ortada kaldık ha iki parti.
Oynayın. Tamam çıkın oradan.
Şimdi destler bana hazır bir tur. At. Kafamdaki asas.
Ben al. Ben al.
Şey varıyor karışık.
Warrior'dayım.
Aynen çok iyi. Savaşı kür.
Alamıyorum.
Atacağım direkt torlu. Beni çekersin. Çok iyi.
Utku aldım.
Lucci.
Lucci'ye vura vura.
Çok iyi. Kendime onu al.
Vay dayı.
Kendime kür. Sab atacağım arkana bir tur.
Utku tekrar aldım.
Çek. Çek parton aldım. Savaşı tek bir kür.
Götür götür götüreyim.
Götürdüm terse.
Tamam. Ölecek, savaş ölecek, savaş ölecek.
Tekrar aldım. Ölmez.
Kırçete vuracağım vur diyorum.
Savaş ölecek. Ben al direkt bir daha.
Oldu.
Z alıyorum burada Ozan abi.
Allah.
Utku direkt teknik kürüm aldım. Biraz kafama.
Tamam direkt.
Kafamdaki asas gelirse vur.
Kür atmıyorum.
Melih abi çok sağ ol abi. Umut hayırlı olsun.
Çok iyi. Savaşı kür. Döneceğiz şimdi. Döneceğiz. Döneceğiz.
Tekrar.
Parton aldım. Aldım sana kür. Beni al.
Ozan abi Sultan Selim.
Oyna oyna.
Beni al. Çektim.
DB şeyliyim ya torlu.
Oyna.
Stacks'e de tek bir kür.
Tamam.
Hocam ama.
Tekrar aldım.
Ölecek bu ezik olan bu.
Çok iyi. Alırsan çok iyi.
Öldü. Heavy.
Çok iyi. Savaş'a tek bir kür. Arkanızda varıyorlar. Şunu vursanız da bir.
Ver ver.
Aynen. Aldım o. Çıkmıyor. Sonra solda pres var. DB atıyor. Savaş'a. Aynen çok iyi.
Geliyorlar.
Yürü. Tamam yürü. Şu soluna yürüsene. Sola gel kafama. Aynen.
Bu kuran ezikti. Sonra kurana.
Kuryana vur. Kuryana. Aynen.
Beni kırdı ya.
Gene istedim.
Oğlum <laughs> dönsen sana alacağım Tuna. Kürüm cooldown'da. Dön en sağa. Diyon aldım. Yürü.
Skill atsana.
Atacağım abi gel.
Oo orası çok güzel. Eko vurabilirsiniz oraya.
Ver.
Vururuz vururuz gel.
Tamam Savaş atın des. Eko vurabilirsiniz oraya sonradan sonra. Sonra Z'den oyna.
4 tane vuruyorum.
Aynen. Z'den oyna. Pres var sende belli. Süper torlu. Onu kes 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 kes.
Vincenzo'nun canı vardı lan.
Tamam sanda bir tane daha pres. Aynen çok iyi. Nerede şimdi?
Buradan geliyorlar.
Aynen. Erkek pres var sonunda.
Bu PC kaç TL bilmiyorum abi.
Sağınızda arkanızda aynen. Savaş gördüm. Tamam dön bir daha benimle.
20K'sı vardır monitörümle falan beraber.
Gelsene benimle. Gel gel.
Hatta fazlası olabilir monitörle beraber.
Buradan şuraya toplar gibi abi.
25K diyebilirsin. Ya Melih ben onu düşündüm ben kaldırma taleplerini şeyine.
Utku beni oynat direkt.
Ama <laughs> Berk abi geleni reddettiği için öyle bir şey yok.
Tamam. Varıyor var büyük.
Kaldıracağım hepsini.
Eko'da vurdu lan. Oğlum bu ne böyle?
Tamam vurduracağım vurduracağım.
Öyle düşünüyorum.
Tuna beni al bir tur.
Aldım oyna.
Ya bir de bu gameplay yayını olduğu için şu an çok kimse yazmaz.
Leon aldım. Dönsene arkamda.
Tam ekran alıp izler abi millet.
Z'den oynayın oraya. Önü torlu. Önü torlu. Ses tek bir kür.
Bildiğim abi.
Parton aldım direkt. Çıkma. Çıkma aynen.
Sana vuruyorum.
Çıkma. Pres var kafamda. Gelsene şimdi.
Mesela Ağaç'tayken falan böyle yayın açarsak o zaman sohbet döner.
Sonra sondaki birli.
Sonra solda devam et.
Ya bir anamıza bacımıza sövmeyenler hariç
Tekerledim ben bunu.
Tamam kanka. İçindeki pres.
herkesi kaldıracağım abi. Onları kaldırmayacağım yani onlar.
Sağ Seks
Onlar da çok biliyor musun Melih abi? Ya bir de bu yayında normal yani chat'in akmaması.
Bir tane vurdum lan ona.
Soracağı falan. Ben hiç vuramadım ya. Korumaya çalıştım da demedi.
Tuna gezin kanka sen.
Geldiler.
Tamam.
Abi modlar zaten çok çalıştı ya Melih abi.
Dön Z'den. Tamam koş koş birliğe.
O savaş
Geleyim mi?
Yok yok.
döneminde. Herkes bir taraf aldığı için.
Sağındaki pres koş, sağa çekiyor. Seksi de alacağım direkt.
Kimse hiç eşit tarafı davranamadığı için.
Yani.
Daha iyi böyle no chat rahat yayın. Ya abi aslında benlik hiçbir şey fark etmiyor.
Dümdüz gidecek.
Ben okuyabiliyorum. Benlik sorun yok da.
Ben gelmek gücüm yok. Aa çekti çekti.
Yani adamlar yayını tam ekran izliyor mesela.
Çok iyi.
Şu an çoğu kişi tam ekrandadır yüksek ihtimal.
Pres var bak, DB atıyor. Torlu.
Benim buna şey olarak ekrana şuraya bir yere koyabilirim bu chat'i.
Alacağım ben sağ Stacks'e de alacağım.
Koyabiliyorsun ya, o şekilde yapabiliriz.
Alacağım. Devam edelim abi.
Ya çünkü millet hep tam ekranda abi. Ya benim yayınları şöyle şey değil. Maraton yayını falan olmadığı için full gameplay yani.
Mage tutabiliyor mu lan Emir?
Abi birini kör tuttum da pamukçu diye.
Ben de sağ
Çekiyorum ben.
Ha, tuttum birini.
Çekiyorum.
köşede tuttum.
Çok iyi.
Tutmuşum o gibi.
Tek önüm var.
Direkt birliğe vurun bak. Çekilen direkt. Süper Master. Emir çık çık.
Emir dikkat.
Çık aldım. Seks dikkat.
Tertemiz kalkan taktım lan.
Çıkın çıkın. Aynı anda gireceğiniz. Dön torlu. Aynı anda gir.
Asas'tayım, hemen Asas'tayım.
Torlu. Aynen. Çok iyi. Sağ.
Sonra Aragon.
Pres. Tamam. Pres var bak orada da gördün mü?
Vuruyorum.
Skill attım.
Tamam çok iyi. Çıkma çıkma. Kimse çıkmasın. Çıkma çıkma çıkma. Vur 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 vur. Lodos'a dön birden. Lodos'a dön. Okçuya gelsene kafamdaki. Okçu okçu.
Çekmeyeceğim usta.
Gelecek.
Çok iyi. Pres.
Dragon'dayım sonra Emir.
Tamam DS. Çok iyi.
Aha.
Warrior var içinizde. Ona vur birden. Çok iyisin.
Vuracağım onu. Hepsine değilsin.
Lan öldü. Aragon'dayım abim.
Lodos'a dön birden arkanda. Prest. Hemen Warrior'a dön şimdi. Gitti ama. Koş.
Lodos'a devam ediyorum ya.
İçindekiler. Tamam. Maalesef. Tamam sen ondan devam et. Geldiler Lodos.
Kamera açınca daha iyi oluyor. Ha dur abi.
Monun oraya gelsene.
Sinemada konuşulmaz film gibi izliyoruz demiş.
Monu'ya bak bari.
Silahım yandı, ne vuruyorum be.
Vallahi ben seni izlerken full ekran yapıp odaklanıyorum. Abi çoğu kişi öyle söylüyor ya. Ben ilk yayın açtığımdan beri öyle.
Ne gülüyorsun lan?
Nazar değdirmeyeyim kardeş.
Kapandılar.
Temasını tebrik ediyorum.
Tekli kür at.
Ne yedin lan?
Eyvallah abi. Esat yayın yap biraz daha.
Tekli kür
Yok abi biz
Bir attım.
at birisi yemişim.
burada sadece gameplay yayın yapıyoruz ya.
Attım reisim.
Yani ekstrası yok. İlerleyen zamanlarda biraz daha kitle artınca.
Sakin olmalısın. Sağ tamam dön arkana, arkanı dön. Aynen. Warrior al oraya. Atla aldım o.
Şu.
Aynen otur kalk yapar. Dön Tuna kafası torlu.
Abi beni alır mısın?
Eguş. Aldım.
Aldım.
Ben bu çekacı. Bas yani. Prest aynen.
Hacım o skill'i yersen bir skill'i ton atamazsın.
Biz
MS var, göte sokuyor.
<laughs> Kulak kanıtma yayın yap.
yani aha gel.
Yok mu yapmam? Abiler
Yanmış benim ha. MS yanmış mı senin Emir?
tam ekrandayız. Yok abi ya sen benden çok vuruyorsun ya ondan.
Arkan sağ torlu Emir. Torlu.
Yolla Stacks'te premium var, premium yok.
Ya ben olsam ben de yani. Ya ben de tam ekran izlerim açık konuşmak gerekirse abi.
Ben aldım.
Ya dediğim gibi şey yapmamız lazım Berk abi. Chat'i bir yere koymamız lazım.
Yok mu var DC mi var onda?
Of sıcak oldu ya.
Geç bizde bile şey DC var ki.
Burayı ispanlandı ya kesin. Baksana adam hep burada. Buraya bir yere koyabiliriz aynen ya.
Çekiyorum.
Burada olmuyor çünkü.
Çek.
Benim ekran küçük ya.
Oynatırsın, asaslar var.
Tamam gelirsin kafama. Aldım onları. Aldım onu.
Evet Berk abi. O olabilir abi.
Meşlere koşsana torlu. Torlu.
Ben seni bir oynatayım okçularını çık.
Alsana kankam. Şu okçulardan çok
Ben Mage'yi kestim şey. Price'ı kestim Emir.
Abi şu Mersin Marlin'deyim.
Aha. Reset aldım.
Herkes öyle yapıyor ya. Berk abi yapılabilir.
Torlu zaten.
De çok ekranda yer kaplıyor işte. Ben de onu...
Ölme. Elim onda sana ölme. Aldım yanında.
Bir alayım yanıma.
Sas. Tekle. Ne var üstünüzde?
Tor.
Tamam şu bildiğin kes. Gelsene direkt Mono'ya doğru. Okçu. Torlu.
Adam yattı aşağıya. Des attı yerde.
Hadi devam. Biz ikiye geçelim. Atlalım ikiye geçelim.
Amacı bu. Böyle bir şey olması lazım. Bundan sonra Mono savaşlarına katılmak zorunlu olsun. Nasıl Utku?
Çok iyi o zaman.
Lucci'ye vuruyorum. Önüne bakacağım bak.
Seni ortaya çekeyim de öl.
Ya, beni kardeşim böyle garip garip yerlere alıyorsun. Aldım onu tur.
Bana teknik kür atsana.
Attım tekli.
Bana desat kafama kafama.
Aynen Tuna'ya gel. Z oynayın oraya. Beni al. Beni al.
Tamam ölme. Kör atayım.
Güzel kardeşim.
Abi kimdeyiz?
Tavrıyla vursana Emir.
Çektim teknik kür.
Direkt elim onda Tuna sonra kür atacağım.
Aldım.
Rezil rezil.
Master'ım notlar ya.
Torment. Torment. Ben
Yere vursana Emir.
Buraya sıkıştım.
Bir vur dörde kadar yere ya.
elim onda Tuna.
Çava'dayım.
Sıkıştım ki çıkamam ben.
Tamam bir şey olmaz.
Tauriel.
Hemen tekli var ellere. Sana 10. Sana 10. Can potu
Vaydayı.
Sıkıştım ben kaldım.
Aldım o. Emir gelsene şu kafama sen gel.
Tauriel'deyim.
Sil çektim.
Torlu.
Sen beni arada tut ölmem.
Ben kaldım lan burada.
Tam öldü biri.
Aldım o.
Desat.
Seksekli kür.
Blink'i bekliyorum.
Saplı.
Neler yaşıyorsun?
Sindaman'dayım Emir'e.
Oynayın oynayın.
Geldim sinemana şimdi. Vuruyorum.
Şu Asas'ın Vayde'yi aynen Vayde'yi içimizde.
Bir anda dön.
Torlu.
Utku ben buradan Blink'le de... Aha çıktım lan.
Presi tamam pres
La
Emir
pres.
bir git dayı la bir git la.
ayarlı
Üf.
lan Emir.
Dur ben birine sinirlendim daha burada.
Aldım. Gelsin şu kafamdaki Asas'a.
Kür.
Şu birle. Dur. Maalesef. Sonra Sindama. Ölmedi mi o?
Öldü öldü kasaya gitti.
Tamam şimdi öldü. Sindama.
Şimdi öldü amına koyayım. Ne yapıyorsun sen?
Şimdi öldü. Şimdi öldü.
Ölmedi mi o adam?
Yok lan bir.
Ben ne dinliyorum ya?
Savese kür alacağım, Semko'yu vuracağız. Tamam aldım duamı vur Semko'ya. Tamam bir daha çık. Bir daha çık.
Ay sabını sikeyim ya. Asas versene şunu alırız.
Çok saplı. Tamam Savese kür aldım.
Ilgaz aleykümselam
Arkamda
Ben Utku'yu bir
abi.
DC.
alayım tek yiyecek.
Orlu tamam atamadım. Uğraşamadım. At bir daha MC gel. MC gel. Bizim MC gel. Lütçü.
Vur ölecek Emir.
Aynen. Parton aldım direkt. Savaşacağım. Bir daha gel MC döneceğiz. Seks tekli kür.
Saves'e de alacağım. Saves'e de alacağım.
Emre abi eyvallah. İstemiyorum tamam abi, kız bana.
Saves'e döneceksin zaten. Tamam mı?
Sempo'yu alırız.
Benim isteyerek yaptığım bir şey mi?
Dön. Alacağım ben tekli kür. Beni al direkt buna.
Diğeri.
Beni al.
Hemen okçu.
Direkt.
Aldım aldım.
Öldü öldü öldü.
Çok iyisin.
Price'da vuruyorum Emir Lodos'a.
Tamam Z oynayın. Pres var. Sağınızda aynen. Aynen. Bana des atmaya hazır. Pardon alın. Pardon alın. Çıkma çıkma çıkma. Atak yap. Atak yap. Diğer pres var bak. Gel Dragon. Saves'in torlu.
Uyutma chat'i.
Çok iyi. Tekli kür.
Reis adam yazıyor.
Oynayın oraya zaten.
Tam ekranda izleyip deyip tekrar alıyor.
Şu Dragon diye biri var. Bu çok ezik lan. Telefon vardı.
Şu birliğe Vincenzo'ya dönsene. Vincenzo. Birle.
Dur abi dur.
Tamam tekli kür alacağım. Onu da alacağım.
Kördüm.
Tamam aldım o.
Tamam tamam. İstemiyorum.
Bak bana getirecek.
Sorry.
Getirsin. İçindeki pres aynen.
Getirecek warrior kalmadı.
Diğer Fire'e dönsene içindeki. Sonra bir daha dön sandakine. Lados. Aynen. Bir daha dönsen arkandakine. Sonra. Tamam yürü.
Weapon'ları tazeledik.
Sol. Malis'le bunu. SC basıyorum.
Bu arada benim Raptor'um yandı ve Hammer'ım yok.
Buna. Gel. Raptor'un yanında.
Trade atarsın abi.
Amına gidiyor. Buna
AP kaç şu an? AP 5332 abi. Çok fazla ya bu şu an AP'si. Ya bir de Sword olduğu için
Sen
Ses oyun girdi lan.
önündeki.
dostum Utku.
Ha?